Rivayetlere göre Hazreti İsa bir gün bahçesini sulayan bir gence rastlar. Genç, Hazreti İsa'ya dönerek Rabbinden sevgisinin zerre kadarını bana nasip etmesini iste, dedi. Hazreti İsa da zerre ağırlığında olsa dahi bunu taşıyamazsın, dedi. Genç, o halde yarım zerre kadarını iste, diye ısrar etti. Bunun üzerine Hazreti İsa, Ya Rabbi, ona sevginden yarım zerre kadar ver, diye dua ederek yoluna devam etti. Bir süre sonra Hazreti İsa o gencin bulunduğu kasabaya tekrar geldi. Gencin durumunu oradakilere sorduğunda o delirdi ve dağlara çekildi. Cevabını aldı. Bunun üzerine Hazreti İsa gencin yerini öğrenmek için Allah'a dua etti. Genci iki dağ arasındaki bir kayanın üzerinde gözlerini göğe dikmiş halde buldu. Hazreti İsa gence selam verdi ama genç selamını almadı. Bu sefer gence ben İsa'yım diyerek kendini tanıtmaya çalışsa da genç hiç tepki vermedi. O an Allah Teala Hazreti İsa'ya kalbinde benim sevgimden zerrenin yarısı kadarını taşıyan biri insanoğlunun sözünü nasıl duysun?